Herkese merhabalar. Kanalımızın ilk videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda size günlük hayatımızda çok kullandığımız, özellikle yazışmalarda çok kullandığımız bazı kısaltmaları öğreteceğim. Biliyor musunuz bilmiyorum ama ben bilgisayar oyunlarını çok severim ve ilk İngilizce öğrenme serüvenim de bilgisayar oyunlarıyla başlamıştı. Bundan sekiz sene önce League of Legends isimli bir oyuna başlamıştım ve oyundaki ana rolüm Support'tı. Support'ın ne olduğunu biliyorsanız aşağıdan like butonuna basabilirsiniz. Ve bu rolü oynarken en önemli şey takım çalışmasıydı ve bu yüzden sürekli olarak takımla iletişim içinde olmamız gerekiyordu. Fakat sekiz sene önce herhangi bir Türk serverı yoktu oyunda ve bu yüzden ben İngilizce konuşmak ve diğer oyuncularla İngilizce iletişim kurmak zorundaydım. Bir oyunda takım arkadaşım bana chatten B R B yani B R B yazmıştı ve ben de oyunuma devam etmiştim arkama bakmadan. Daha sonra arkama baktığımda ise kimsenin olmadığını görmüştüm ve takım arkadaşıma kızmıştım. Ve daha sonra takım arkadaşım bana neden benim onu beklemediğimi sordu ve neden sinirlendiğimi öğrenmek istedi. Daha sonradan ise B R B'nin yani B R B'nin hemen döneceğim anlamına gelmiş olduğunu öğrendim. Bugün ise sizin de benzer duruma düşmemeniz için size İngilizce'de çok sık kullanılan, özellikle yazışma dilinde çok sık kullanılan kısaltmaları öğreteceğim. Gelin basit bir örnek ile başlayalım. L O L.
L O L.
Bunu Türkçe'de de çok kullanırız. L O L açılım olarak laughing out loud demektir. Yani kahkahalarla gülüyorum anlamına gelir. Örneğin bir arkadaşınız size komik bir şey söylediğinde siz ona cevap olarak L O L yazabilirsiniz. Biz Türkçe'de genellikle ahahaha veya random harfler atarak gülmüş oluyoruz. Fakat İngilizce'de random harf atmak gülmek anlamına gelmiyor.
L O L.
I R L,
Why would you guys actually meet I R L?
In real life ise gerçek hayatta anlamına gelir. Örneğin internet üzerinden yurt dışından yabancı bir kız arkadaş edindiniz. Bu durumda ona I hope to see you I R L diye yazabilirsiniz. Yani seni gerçek hayatta da görmeyi umuyorum.
Why would you guys actually meet I R L?
A S A P,
S A P. That means now.
As soon as possible. Burada ise durumun aciliyetini yani bir şeyin olabildiğince çabuk yapmamız gerektiğini belirtiyoruz. Örneğin send me this document A S A P. Bana acilen bu dokümanı gönder.
S A P. That means now.
F Y I,
It's F Y I, for your information.
yani for your information. Bu hem bilginize hem de haberin olsun anlamına gelir.
And, B T W, we'd be out of here by now if you'd have tucked in your shirt.
By the way, bu arada anlamındadır. B T W veya F Y I, you didn't call me back. Yani bu arada veya haberin olsun ama sen de beni geri aramadın. Bu kısaltmayı ise yine oyunlarda çok kullanırız. A F K,
What's A F K?
A F K.
Away from keyboard. Yani bir oyuncunun veya bir kişinin bilgisayarın başında olmadığı anlamına gelir. Mesela oyun oynarken bir takım arkadaşınız eğer oyunu oynamıyorsa he's A F K, yani o bilgisayarın başında değil, o oynamıyor şu anda anlamında kullanabilirsiniz.
What's A F K?
A F K.
N V M yani nevermind.
Never mind.
Bunu genellikle nevermind şeklinde konuşma dilinde çok duymuşsunuzdur. Kafana takma, umursama, önemli değil anlamlarına gelir. Örneğin bir arkadaşınıza hararetle bir şey anlatıyorsunuz. Bu genellikle bana çok olur. Fakat arkadaşınız eğer sizi dinlemiyorsa, siz anlatmayı bitirdikten sonra veya anlatmanızın ortasında size ha ne demiştin veya excuse me, what did you say diye sorabilir. Bu durumda siz ona ah never mind, aman boş ver demiş olursunuz.
Never mind.
O M G,
O M G, it's a shark!
oh my god, yani aman Allah'ım, aman tanrım gibi anlamlara gelir. O M G, she's pregnant. Aman Allah'ım, o hamile.
O M G, it's a shark!
Sanırım bugünlük bu kadar bilgi yeter. Videonun sonuna kadar benimle kaldığınız için çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz ve daha fazlasını öğrenmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü önümüzdeki günlerde daha fazla video sizlerle olacak. Eğer her gün İngilizce tekrarı yapmak istiyorsanız ve her gün yeni bir şey öğrenmek istiyorsanız beni et savascan nokta t Instagram hesabımdan takip edebilirsiniz ve her gün paylaştığım yeni videolardan yeni bir şeyler öğrenebilirsiniz. You only live once, so start learning English now.
yolo.